Bu ayet gösterecek ki bu adam, bu arkadaşın Kur'an'a zerre kadar saygısı yok. Bunu ispat edeceğim birazdan. Bu meydan okumadır.
Böyle, böyle bir ifade, böyle bir ifade kullanamazsın.
İnşallah yanlış çıkacağım.
Böyle bir ifade kullanamazsın.
İnşallah yanlış çıkarım.
Kullanamazsın Edip.
Peki, inşallah yanlış.
Özür dile.
Özür diliyorum.
Hayır ne dedi? Pardon bir dakika.
Özür dileyeceksin. Böyle bir ifade kullanamazsın.
İnşallah. Peki.
Bana kullanamazsın.
Peki o zaman buyur.
Böyle bir şey kullanamazsın.
Buyur beni yanlışımı ispat.
Sen kend, sen sen kendin o o anlayıştasın. Ben o anlayışta olamam.
Peki bundan sonra bak bu, bu ithamda bulundum.
Böyle bir ithamda da iftirada da bulunma hakkın yok.
Eğer yani Kur'an'a uymuyor.
Bu sözünü bu sözünü geri al.
O zaman, o zaman bu iftiramı ispat edeceksin.
İftira atıyor yanı başımda. Olur mu öyle şey?
Kabul etmiyorum, sana aittir deyin.
Bu iftiramı ispat edeceksin. Ben bir iddiada bulundum.
Yani benim Kur'an'ın her harfine canım feda. Sen ne diyorsun ya?
O zaman dinleyelim.
<laughs> Allah Allah.
Hadi.
Yani sırf güya sohbet esnasında bir yerden mat etme düşüncesiyle şey kurgu, kur, kendini kurguluyorsun.
Kul mat etme değil. Bu çok mat edildi.
Ya ben bunun her kelimesine, her kelimesine canımı malımı koymuş.
Senin gibi birçok insan bununla mat edildi. O zaman göreceğiz şimdi.
He, her kelimesine.
İnşallah. İnşallah ben hatalıyım.
Öyle bir ithamda sakın bulunma.
Ben senden özür dileyeceğim, elini de öpeceğim.
Sakın bulunma.
Ama göreceksin. Ve bunu herkes de tanık olacak.
Sakın bulunma.
Kul la ecidu fi uhiye Kul la ecidu fîmâ uhiye ileyye muharremen ala ta'imin yet'amuhu. Yiyen birisi üzerine de ki bana vahyedilende bir haram bulamıyorum. İlla ancak en yekûne meyteten ölü olması halinde, ev demen mesfuhen yahut da akıtılmış kan olması, ev lehme hınzirin veyahut da domuzun eti olması halinde ki fe innehu rissun o pistir, ev fiskan uhille li gayrillahi bi veyahut da Allah Allah'tan başkası adına kesilmiş hayvan.
Kesilmiş olan hayvan.
Bunların dışında haram var mı? Dört şeyin dışında haram var mı?
Dört.
Hayvanlarla ilgili olarak domuz eti, akıtılmış kan, ölü, kendi kendine ölmüş veyahut da düşmüş, he?
Haram yok. Haram yok. Caiz olmayan şeyler var. Yani o caiz olmayanı haram olarak da yorumlama.
Caiz olmuyor.
Şimdi burada, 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 burada.
Bunun dışında haram var mı yok mu?
Yani mesela köpek.
Hadis kitaplarında var mı yok mu?
Yani bak bir şey söylüyorum sana.
He.
Haram demiyorlar.
Ne diyorlar?
Caiz, yenmesi caiz olmayan köpek etidir, köpek etidir, kedi etidir
Peki ama demek ki kavgayla ne alakası var şimdi bunun?
Evet, çok alakası var.
vesairedir, şudur budur. Bakın şimdi oradan beni tutturmak istiyor.
Demek nasıl?
Ben şimdi haram dersem ben çıktım Kur'an'ın dışına.
E gayet tabii.
Ben sana cevap veriyorum. Ben sana cevap veriyorum.
Bunların dışında haram olduğu iddia ediliyorsa
Haram demiyor, haram demiyor.
Şartlara göre değişiyor belki.
hadis kitapları haram.
Haram demiyor kardeşim. Ama sen suçlamak için bahane arıyorsun, ayrı bir
Şimdi kim kimi
Onlar
konu.
Şimdi kim kimin elini öpüyor?
Ya benim imanımı sorguluyorsun sen ya.
Şimdi kim kimin elini öpüyor? Ne oldu?
He?
Sen benim imanımı
Anlatın.
Kimse kimsenin elini öpmüyor.
sorgulu imanımı sorguluyorsun.
Çünkü çarpıtıyor. Ben biliyorum.
Kim çarpıtıyor?
Sünni mezhepleri biliyorum.
Ya sen itham etmek için bahane arıyorsun arkadaş.
Hadisleri biliyorum. Bunların dışındakiler haramdır diyorlar.
Sen bahane arıyorsun.
Bir sürü haram listesi var.
İşte hadis-i şerifler sana ne diyor? Şu haram, bu haram anlatıyor da
Hatta mezhepler arasında çelişkili haram listesi var.
Haram yok. Üç tane ayet okuyup bir de ispat göstereceksin.
Haram, haram, haram diyorlar.
Allah'tan kork ya.
İşte hadis-i şerifler sana ne diyor? Şu haram, bu haram anlatıyor da.
Allah'tan korkar mısın korkmaz mısın bilmiyorum.
Kesinlikle haram. O zaman
Benimle ilgili bunu yapıyorsun, dikkat et.
tebrik ederim seni. Eğer o zaman sen burada kendi
Benimle ilgili yapıyorsun.
Valla
Sen benimle ilgili yapıyorsun.
mezhebinden kendi mezhebinden çıktın.
Edip Yüksel Allah.
Bunun dışında başka haramlar var mı?
Bunun dışında başka haramlar var.
İşte hadis-i şerifler sana ne diyor? Şu haram, bu haram anlatıyor da.
Var mı? Ben kul helumme şuhedâkumul lezîne yeşhedûne ennallâhe harrama o şahitlerini getir. Kimler? Neler? Hangiler? Hangi kitaplar? Örnek ver. Bir iki tane örnek.
Hadis kitaplarında dolu.
Tamam.
İşte hadis-i şerifler sana ne diyor? Şu haram, bu haram anlatıyor da.
Devam ediyor ayet. Evet. De ki Allah dışında Allah dışında şahitlerinizi getirin. Allah bunu haram ettiğine, ettiğine dair şahitleri sen hadis kitaplarını getirdin. Fe in şehidu, eğer şahitlik ederlerse felâ teşhed ma'hum, onlarla şahitlik etme. Ve lâ tettebi ehvâ'ellezîne kezzebu bi âyâtina, ayetlerimizi yalanlayanların heva ve hevesine uyma. Vellezîne lâ yu'minûne bil âhire, onlar ahirete iman etmezler, güvenmezler. Ve hum bi rabbihim ya'dilûn, onlar Rablerine eşit koşarlar başkalarını.
Hevalarını.
Bitti. Burada sen ifşa oldun.